Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar dostlarım. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle hepinize merhabalar diyorum. Arkadaşlar bugün çok güzel bir belediye binası 14'e geçiş yapacağız. Her şeyden artık nereden baksan ikişer adet kullanacağız arkadaşlar. Gerçekten dolu dolu artık ne dersiniz bilmiyorum ama rahatlatıcı video olur, keyifli video olur, sinematik video olur. Artık her neredesiniz arkadaşlar dolu dolu video geçirmeye çalışacağız. Gerçekten mükemmel derecede madalyaların, çekiçlerin bol şekilde kullanıldığı bir seri olacağını düşünüyorum. Önce hepinize hoş geldiniz diyelim. Mutlaka videoyu yeni gelen arkadaşlar kanala hemen alttan like'ınızı yapıştırabilirsiniz. Bizleri yeni tanıyan arkadaşlar da kanala abone olarak günlük olarak Clash of Clans içeriklerine erişebilir. Akşamları da yayına hepinizi beklerim dostlarım. Şimdi Süleyman hesabındayız. Gördüğünüz gibi hemen yıldız bonusu artışı, kaynak artışı, güç arttırma, kahraman güçlendirme diyerek ve orman arka planımızı da alarak arkadaşlar ilk adımımızı atmış oluyoruz. Hemen şuraları bir geçelim. Şimdi hemen oyun bize bildiğiniz üzere inşaatçı kulübelerin burada ateş ettiğini göstererek buraların seviye yükseleceğini söylüyor. Ama bizim için şu an burası önemli değil. Hemen yeni aldığımız arka planı seçelim şöyle abi, uygulayalım. Bunun haricinde depolarımız full olarak dolu. Elimizde neler var gelin bir bakalım. Gördüğünüz gibi inşaat kitapları, bunun yanında her şeyin kitapları, çekişler, rünler vesaire vesaire. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Bunun haricinde klan oyun ödüllerini toplayacağız arkadaşlar. Buradan gelecek birimlerimiz var. Hemen arkasından geliyorum. Gördüğünüz gibi hemen şuraya geçelim. 612 civarında da madalyamız bizi bekliyor. Bu da demek oluyor ki 2 tane inşaat çekici, 2 tane savaş çekici ve büyü çekici gerekmez ama diğerlerinden ikişer tane kullanırız demek oluyor. Şimdi hemen ilk adımımızı attığımız gibi benim ilk önerim tabii ki laboratuvar oluyor ama hemen bakacağım. Şu an gördüğünüz gibi full geçtiğimiz için laboratuvarda birim yoktu ama şu an yükseltmemiz gereken birimler var. Burada aslında birinci aşamanız şu olabilir. Normal süreyle yükselttiğinizde 12 gün sürüyor. Tabii ki çekiçle yükseltmek bu noktada daha mantıklı oluyor ama 12 milyonu çekiçle yükseltmek yerine şu mantığı yürütebilirsiniz. Abi gelin çekici 20 milyon kartal topu istiyor, örnek veriyorum. Buraya verin. Daha sonra kitapla oraya basın. Elimizde inşaat kitabı vardı diye hatırlıyorum. Aynen vardı. Biz bunu normal olarak hemen geliyorum. Şu şekilde yükseltelim. Kitapla bunu bitirelim. Tamam, bu bir aradan çıksın. Laboratuvarımız okey arkadaşlar. Tekrar laboratuvara döneceğim ama. Buraya tekrar geliyorum. Arkadaşlar Klan Kalesi. 20 gün istiyor ama Klan Kalesi bizim için en önemli birimlerden biridir. Ondan dolayı fazla büyü almak için ve fazla birim almak için, zaten birim sınırda da fazla büyü almak için denenir mi? Yani genel olarak kullanmak isteyen olabilir, kullanmak istemeyen olabilir. Tabii ki ben burada ordu kapasitemin artması benim için daha önemlidir. Ondan dolayı şu an savunmadan dolayı değil de şansımı ilk olarak Klan Kalesi'nden kullanarak burada hemen çekicimi kullanıyorum arkadaşlar.
Klan Kalesi'ni de aradan çıkardık. En önemlilerinden gitmek her zaman daha mantıklıdır. Şimdi buraları bitirdik. Elimizde kitap ve rün olarak neler var şöyle bakalım. Her şeyin kitabını değerlendireceğiz. Hadi bakalım bir de hemen hızlı şekilde laboratuvara girelim arkadaşlar. Geliyorum. Burada genel olarak bu hesap ejderha, yarasa saldırı tipi falan yapıldığı için aslında burada ben normalde çekişlere her zaman için kara iksirleri basma taraftarıyım. Gördüğünüz gibi 320k buz golemi istiyor. Bence direkt buraya basılır. Çünkü kara iksiri daha mantıklı noktalarda kullanmak abi her zaman avantajdır yani. Bu arada Süleyman da burada. Süleyman'cığım selamlar sana da tekrar.
Aleykümselam abi.
Şimdi Süleyman benim düşüncem şu. Çekişleri burada kara iksir birimlerini kullanalım diyorum. Her zaman mantıklı olan odur. Ama tabii ki oyun mantalitesinde şu da var. Kullandığın birimi basmak her zaman daha mantıklıdır. Sen şu an burada ne kullanıyorsun mesela?
Abi buz golemi olabilir aslında yani dediğin gibi kullanıyorum aslında.
Değil mi? Bence de yani 120k gidip de abi orada kara iksir en azından kâra geçeceksin yani.
Aynen.
Ondan dolayı buz golemini bitirelim abi. Elimizde bir tane büyük çekici vardı. Onu da abi benim sana önerim zehir 7 seviye işini görür. Ama 6 seviye ile şurada klonu çıkar. Belediye binası 14'te klon çok fazla işini yarıyor. Ondan dolayı iksir istiyor ama yani 300K'lık zehir var. Bunun yanında 16,5 milyonluk iksir var. Ya şu mantıkla düşün bence. Her halükarda emin olabilirsin 7 seviye zehir işini görür.
Abi bence ikisini de basalım. Bir tane daha çekiç alalım.
Ona bakacağım. Benim ilk gönlümden geçen abi burada klondu. Çünkü belediye binası 14'te çok fazla klon kullanılıyor. Buna bastığımızda bu da bitmiş oluyor arada. Şimdi elimizde bir tane her şeyin kitabı var abi. Bunu önemli noktalarda kullanmak lazım. Benim görüşüm kartal topunu direkt aradan çıkarmak. Ama bunun için 20 milyon civarında altın istiyor. Senin depon gitmediği için ona basamıyoruz. Tekrar dükkana gelelim. Hemen ikişer tane arkadaşlar çekicimizi tekrar alalım. Bunun yanında büyü çekici almak mantıklı değil şu noktada. Ama savaş kitabı alabiliriz. Savaş çekici pardon alabiliriz arkadaşlar. Şimdi ikişer tane daha aldığımda tekrar geliyorum burada. Çekiç olduğu için tabii ki kara iksiri birimi. Burada ikinci olarak benim görüşüm abi atıcıyı bitirelim diyorum. Ne diyorsun? Veyahut kullandığım birim var mı yani? Binici de olabilir.
Ya bence de atıcıyı bitirelim ya. Benim de içimden geçen oydu.
Değil mi? Tamam. Burada atıcıyı da hemen aradan çıkartıyorum abi.
Aynen.
Ama işte şu var ha bak, bunu basmadan önce söylemek istiyorum. Kullandığın birim varsa onu basmak daha mantıklıdır. İksir kara iksir olduğuna bakma. Çünkü bir şekilde toparlarsın yani. Ondan dolayı diyorum.
Yok ben atıcıyı da kullanıyorum aslında. Şu an ordu kampımda da o var.
O zaman yapıştırdım abi. Atıcın da fulldür. Elimizde bir tane Abi inşaat kitabı çekici kaldı. Bunu da tabii ki gördüğünüz gibi 20 milyon civarında arkadaşlar bizden altın istiyor ve 20 gün süre. Şimdi zaten 20 milyon altın toparlayabilmemiz için buradaki arkadaşlar altın depolarının hepsinin bitmesi gerekiyor. Biz bunlarla uğraşmaya kalkarsak biz bu kartal topunu bir şekilde basamayız. Oradan fikir olalım. Ondan dolayı kartal topunu geliyorum arkadaşlar direkt çekiçle bitirerek 20 günde kendimi biraz garanti almış oluyorum. Kartal topunu da çıkardık aradan. Çok güzel. Şimdi bu noktadan sonra kaya saçarlar var. En önemli birim olarak. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Abi neden hiç hero basmadık? Arkadaşlar lig geldiği için artık yarın lig başlayacak. Hero basmak mantıklı değil. Ama şurada genel olarak elimdekileri bir göstermek istedim. Bunun yanında klan oyunlarında toparlayacağımız birimler var. Birinci sırada 20 taş eğitim iksiri. Şöyle araştırma iksiri düşünüyorum. Araştırmalarım daha önemli olduğu için 50 taşı almıyorum. Hemen şurada 6 tane duvar yüzü alıyorum. Ve geliyorum 2 tane inşaat iksiri gördüğünüz gibi. Bunun yanında tabii ki arkadaşlar bir savaş kitabı daha akar. Bunu da alıyorum. Her şeyin kitabını kullandıktan sonra alacağız. Ondan dolayı her şeyin kitabını bir aradan çıkardık aga. Şöyle bir bakıyorum. Kaya saçarlarımız bizden kaç istiyor? 19 milyon. Ulan gene var ya depodan kurtaramıyoruz. Altın bilet olsaydı bunların hepsi kurtarıyordu. Peki en fazla ne istiyor? Aslında hayvan barınağı doğru açmamız lazım. 15 milyon. Sığıyor mu? Sığıyor. Abi 15 milyon nasıl yapabilirim? 11 milyon civarında. O zaman ben biraz iksirleri ezeyim arkadaşlar. Bir tane iksir ürünü kullanayım. Bana o şekilde daha mantıklı geldi. Abi şöyle biraz iksirle duvar basalım. Ulan bir tane bastık bitti zaten. <laughs> Tamam. Hemen aslında şuraları 3 milyon. Aslında iki tane bundan bassak daha mantıklıydı ama onları sonradan gördüm. Neyse sıkıntı değil. Hemen iksir depolarımı tekrar bir fulllemek istiyorum. Depolarım neredesiniz? Ha, şöyle gelelim. İksir depomuzu bir fullleyelim arkadaşlar. Şimdi abi. Hemen geliyorum. Hayvan barınağımı kurmam lazım burada. Gelecek misin? Abi nereye sıkıştırabiliriz bunu? Yer yok. Dur bakalım. Şurada bir hemen yer açalım arkadaşlar buna. Şunu biraz sen bu tarafa gel. Sen de şu tarafa gider misin abi? Güzel. Tekrar geliyorum. Hayvan barınağımı alabilirim. Hayvan barınağı noktasında şu öneride bulunacağım arkadaşlar size. Şimdi 13 gün süre istiyor. Bunları kesinlikle süresini beklemeyin. Bak net söylüyorum, süresini beklemeyin. Bunu direkt bitirin mesela. Neden bitirdiniz diyeceksiniz. Arkadaşlar orada 13 gün boyunca onu bekleyeceğiniz yerde şurada bakın. Hemen geliyorum. Hemen şuraları geçeceğim. Lesi genelde yani fark etmez ya birbirimize göre. Ben şurada hemen şampiyonun arkasına verdim. Şimdi gördüğünüz gibi 3 gün süre istiyor arkadaşlar. Verdiğiniz takdirde düşünün. 14 gün onu bekleyeceğiniz yerde siz burada Lesi'yi 4'e 5'e getirirsiniz. Bu mantıkla ilerlerseniz daha tatlı olur. Bilginiz olsun. Hemen şuraya geleceğim. Her şeyin kitabıyla basmıştık. Her şeyin kitabını almak için şuraya bir gelelim. Her şeyin kitabını alalım. Bir de ekstramız olacak. Onu da kara ekstra ürününden dolayı kullanırız. Gel abi.
Tamam. Kara iksir ürünü de ver abi bize. Şu an çok güzel. Bunları da aldık arkadaşlar. Şimdi elimizde ne var diye bir bakacağım ama önce bir şuraya gelelim. Alabileceğimiz sadece büyü çekici kalıyor. 372 madalyayı hiç etmeye gerek yok. En nihayetinde bir hafta sonra tekrar bir inşaat çekici, savaş çekici alırız, daha tatlı olur. Zaten lig geliyor. Oradan da ikişer tane de eklenir. Abi 10 numara geçişler olur. Şimdi ligden dolayı bahsettiğim gibi hero basmıyoruz ama ligden sonra tamamen hero'lar ve petler odaklı gideceğiz arkadaşlar. Onu da hatırlatmasını yapmış olalım. Şimdi 17,5 milyon civarında iksirle beraber burada baykuşu açabildiğimizi görüyoruz. Ama şu anlık acelesi yok abi bizim için. Elimizde inşaat iksir var mıydı? Şöyle bir sıkıştırarak bakmak istiyorum. İnşaat iksiri 2 tane var. Kurtarır mı kurtarmaz 20 saat eder. Ben normalde burada direkt Lesi'yi basarak 3 gün beklemeyi düşünüyordum ama bir gün lig bekleyecek. Aslında basılabilir. Bir seviye yükseltelim arkadaşlar, gitsin. Kahraman kitabı olsaydı aslında kraliçeye bir seviye verirdim. Yo, daha tatlı olurdu. Kahraman kitabımız yok değil mi? Yokmuş. Bu kötü oldu. Neyse tamam. Ayarlayacağız abi.
Ali abi.
Evet.
500 taş da alabilirsin şeyden.
Ha doğru, bak bir tane oradan alabiliriz. Ben şurada mücadelekine baktım da var mı diye.
Aynen.
O yokmuş. Abi zaten sen bu saatten sonra tamamını yani şey alacaksın, kitap alacaksın yani. Hero kitabı alacaksın.
Aynen kitap.
Şuradan kahraman kitabı bir tane yapıştırıyorum. Burada hemen kraliçene bir seviye vermek istiyorum. Hızlı şekilde kraliçeyi bitirmen gerekiyor zaten. Ligi de kralın yetişiyormuş, o güzel. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Abi kraliçeye basabilmek için 306K kara iksir istiyor. O da senin depon 300K zaten. Tamam, bizim anlaşıldığımız ya şu an bence şampiyonla falan uğraşma abi.
Şampiyonu basalım.
Zaten şampiyonun senin 25 seviye. Her halükarda sen gene kitap alman gerekecek. Aldığın takdirde her hafta birini basarsın. Ben şu an bunu kullanmak istemiyorum ki aslında bir dakika şöyle bir şey yapalım. 300'e tamamladı mı? Bir seviye şampiyon aslında 8 gün 8 gün ya. Bastım abi, tamam. Bunu da aradan çıkartalım. Bir de kitabı burada kullandım. Direkt şampiyonu 26 yapmış olduk. Aradan çıktı neyse. Birden fikir değiştirdim abi. Şurada neler vardı? 6 milyona yakın birim var. Tamam. Şimdi bizim her halükarda diğer birimleri basabilmemiz için şöyle örnek vererek konuşmak gerekirse. Şimdi Cehennem Kulesi'nin 19 milyon istiyor arkadaşlar. Depomuz kurtarmıyor. Şu an inşaatçılarımızın hepsini mecburi olarak depo basmamız gerekiyor. Yani depoları bir an önce aradan çıkarmamız lazım. Savunma noktasında tabii ki alabileceğimiz tuzaklar vesaire var. Bunların hepsini artık ara ara kurarak hızlı şekilde yani seviyelerini de yavaş yavaş vermeye çalışacağız. Ben de şurada ufaktan hemen 3 tane tuzak kaldı. Dev topları da alalım. Tabii ki belediye binası 14 düzen atmak gerekecek artık. Onlar da artık kanalda mevcuttu Süleyman. Sen oradan alırsın. Dilediğini kullanabilirsin veyahut oyunun içerisine gel. Kullandığım düzenleri paylaşabilirim. Onları yaparsın abi. 25 tane duvarı da daha sonra sen eklersin diyelim. Biz köyümüzün içerisine odaklanalım. Şimdi ordu kamplarıyla işimiz yok zaten.
Genel olarak bu noktadan sonra depolarla işimiz var. İksir deposu değil ama laboratuvar için lazım olacak 2 ondan 2 ondan basmak daha mantıklı olabilir. Altın deposu için iksir lazım. İksirimizi de abi şuradan toparlayabildiğimizi toparlayalım. Hemen gel. Muhtemelen bir tane mi duvar yani depo bastıracak. Altın deposu 6 milyon. Git abi, yapacak bir şey yok. Onu gönderelim, 2 milyon kaldı. Şimdi abi 18 milyon civarında X altın var elimde, ne yapabiliriz? İnşaatçı kulübelerini 9,5 milyona basarsak tüm inşaatçılarımızı çalıştıramayız. Tüm inşaatçıları da çalıştırmamız lazım. Aslında şöyle bir dakika. Şuradaki kara iksir deposunu ne kadara basıyoruz? 12 milyon. Oo, çok ağır abi. Şimdi 15 gün bekleyebiliriz ama 12 milyon iksirimiz şu an elimizde yok. Kasmamız gerekecek. O halde şu an biz değerlendirebildiklerimizi değerlendirelim. Hemen şurada bir iksir deposu daha basıyorum. Bu da aradan çıksın. Bunun yanında geliyorum, 12 milyon kaldı. Yani iki tane de iksir deposu basabilirim. Onlar aradan çıktıktan sonra aslında altın depolarını da o şekilde bassam o da kurtarır. Yani o da iş görür bence. Ne diyorsun Süleyman, daha mantıklı değil mi?
Yani öyle yapalım bence de.
Yani elimde 6 milyon iksir olsa direkt şuradakini basacağım ama o da şu an bize elverişli değil. Ama sıkıntı değil ya, zaten bir şekilde basılıyor yani. Şimdi
Klan Kalesi'nde ganimetleri topladın mı abi?
topladım, onların hepsini çektim abi. Şöyle bir bakayım hatta.
Ha.
Sadece altınım kalmış. Onu da toparlayalım.
Yani eğer ihtiyaç varsa şey alabiliriz.
Abi
Baskın madalyalarıyla. 4500 tane falan vardı abi.
bir bakayım. Aa, tam bana bunlarla gel ya, ben onlara bakmadım. Bak bu çok güzel oldu. Abi o zaman direkt yapacağımız sistem belli. Hemen şöyle bir geleceğim. Neredesin abi? Altın deposu 6 milyon. Abi çok güzel. Şimdi oradakini kullanmadık ama bayağı bir iksir almamız gerekecek. 4300 civarında burada arkadaşlar gördüğünüz gibi abi baskın madalyaları hiç ediyoruz. Zaten bizde iyi geliyor ya Süleyman, o sıkıntı değil herhalde.
Aynen, her hafta alıyoruz, sıkıntı yok.
Benimki bitmiyor yani, ben sana o kadar söyleyeyim. Gerçekten her şeyin kitabı bir tane de olması lazım. Çok güzel. Hemen ben burada laboratuvarda, laboratuvar demişim, hayvan barınağında abi baykuşu da açtım. Bilgin olsun. Çok güzel.
Eline sağlık abi.
Eyvallah. İki tanesi aradan çıktı. Şimdi tekrar iki tane inşaatçımız var. Ben tekrar depoları fullemem gerekiyor ama bunun için iksirini ulan kullandık değil mi? Vallahi kullandık. Kullanmasak bir daha alırdım.
<laughs>
Neyse ben biraz daha abi iksir alıyorum baskın madalyasıyla. Hemen şuradan alalım. Normalde bunlar kara iksiri kullansalar zorlarına gitmez ama burada arkadaşlar mecburi kullanıyoruz. Ama zaten harcayacak yerimiz yok ki. Ben öyle düşünüyorum. Benim hesaptakiler bitmiyor. Bir şekilde <laughs> alıyoruz abi, taşa çevirmeye çalışıyoruz. Şimdi bunu da aradan çıkardıktan sonra şöyle bir bakıyorum. Atölyemize şu an seviye vermeye gerek yok ya. Alev atıcıyla şu an uğraşma abi. Yeni birimler meselesi var ama şu an bekleyebilirsin, sıkıntı yok. Büyük koruyucu ya da seviye vermeye şu an gerek yok çünkü lig başlayacak. Bunlarla uğraşmayacağım. İki inşaatçının birini hemen altın deposuna tekrar göndermek istiyorum ama bunu bastıktan sonra 17 milyonla bir dakika. Şimdi şöyle bir durum analizi yapmam lazım. Savunma sisteminde sıkıntı yok. Tekrar bir yükselteceğim sistemlere baktığımda kara iksir deposu. Bu çok önemli bak. Direkt bunu basmam gerekiyor. Abi sorgusuz sualsiz direkt kara iksir deposunu gönderdim.
Bir defa daha alabilecek miyim? Vallahi Süleyman var ya, hiç ettim. Hepsini bitirdim abi. <laughs> Ama zaten lazım olan şeylerdi. Altın deposunu şurada. Bir tane altın deposu kesin basmam lazım. Çünkü zaten 500 bin 500 bin arttığı için her halükarda 19 milyona yeni tamamlıyor. Bunu göndermemiz iyi oldu. Tüm inşaatçılar çalıştı abi. Şu an hayvan barınağım boşta. Hayvan barınağın için abi artık buralar sende. Baykuş da genelde biz koruyucunun arkasına veriyoruz. Şunu unutma, hayvan barınağında kesinlikle normal süreyle yükseltme yapmıyorsun. Her zaman için çekiçle kitapla bitiriyorsun. Öküzle tek boynuzlu atı. O zamana kadar baykuşla uğraşmıyoruz. Sadece lesiyi basıyoruz abi. Bu konuda hemfikir olalım. Elimizde ne kaldı diye baktığımda bir tane savaş kitabı var. Aslında iksirimiz kurtarsa, yani şöyle bir düşüncem vardı. İksir deposunu bir defa daha fullüyor olsaydım abi net olarak şurada ejderha binicisini bitirebilirdim. Bu benim için önemliydi. Onu bitirdikten sonra normal süreyle bir birim daha verebiliyoruz. O çok önemli bir şey. Bunun yanında başka bir şey kaldı mı? Şöyle bir baktığımda başka da ekstra bir şey yok. Kar iksir rünüyle burada altın rünü de kalsın arkadaşlar. Bunlarla oylaşmaya gerek yok. 17 saat sonra Barbar Kral geliyormuş. Bunları uzatmak için hızlı şekilde aslında ben inşaat iksirlerini basmak istiyorum. Onlar bitsin, aradan çıksın. Çünkü hızlı şekilde ne kadar inşaatçım gelirse abi gelişmem o noktada daha iyi olacak. Ondan dolayı iki tane inşaat iksirini de bastım. Yani ortalama 20 saat demek, 17 saat kalmış burada Barbar Kral ki. Geri kalan kısmıyla da bir birimi geliştiririz. Genel olarak geçişimiz bu şekilde oldu. Tam ligin ilk gününe getirmemizden dolayı arkadaşlar artı 5 gördüğünüz gibi hero seviyeleri aldık. Bundan dolayı bu haftayı komple bu şekilde geçireceğiz. Sizler de geçişlerinizi mutlaka bu bantta ligin ilk gününe geçecek şekilde yaparsanız sizin için daha mantıklı olur ve daha tatlı yükseltmeler olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Duvarlar bir tık geride gözüküyor ama onlar da hepsi basılır arkadaşlar. Umarım hızlı şekilde sizlerin de bu şekilde köyü olur diyelim. Bizler ganimet kasmaya gideceğiz. Daha pet evini çalıştıracağız, araştırmaya çalışacağız vesaire. İşimiz çok. Sizler de like atıp abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz diyelim. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.